Arkadaşlar Adana sokaklarında geziyoruz. Sizlere Yağ Camii tanıtacağız. Hadi gelin benimle beraber. İçeri girer girmez şu atmosferi sizlere göstermek istedim. Minaresi burada. Şu şekilde çepeçevre bir görelim Yağ Camii. Adana'nın arkadaşlar büyük saate varmadan hemen e, yakınında burası. Konum olarak da bulabilirsiniz. Şu şekilde kadın mescidi var ve burası da genel olarak erkeklerin namaz kıldığı yer. Şu şekilde şurada ilçe müftülük var. Hemen şurada tuvalet. Hemen aşağıda da bir abdesthane var. Hadi abdesthaneyi sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten e, hayran kalacaksınız. Hemen geçelim. Abdesthane, tuvalet üst tarafta, tuvalet on T L. Hadi geçelim abdesthanesine. Evet arkadaşlar, şuraya bakar mısınız? Tarih. Yani şurada gelip abdest almanız yani gerçekten çok çok o şey bir yer, anlatamıyorum. Ben de ilk defa giriyorum arkadaşlar. Bir Adanalı olarak ilk defa giriyorum. Bu şekilde bir ses yansıma ekibi duyuyorsunuz. Tam bir tarih. Evet. Bu şekilde abdest alma yerleri var. Hemen alt tarafa giriyorsunuz gösterdiğim gibi. Yağ Camii zaten tarih kokan bir yer. Bu şekilde de eve çıkalım. Sizlere caminin iç tarafını da göstermek istiyorum. Ee, kanalımızda çok fazla bu tür videolar yok ama daha önce de söylemiştim. Çok farklı videolar da gelecek demiştim. Burası Yağ Camii Abdesthanesi. Hadi gelin caminin iç tarafına bakalım.
Biraz daha iyi olabilir. Derecesi mi var?
Şu şekilde kadınlar ayrı. Değil mi abi? Kadınlar ayrı tuvaletleri var. on T L giriş ücreti. Tabii ki hizmet ücreti olunca daha temiz oluyor. Daha kaliteli oluyor. Gördüğünüz gibi kadınlar mescidi bu taraf. Şimdi sizinle beraber namaz kılınan mekana da girelim. Arkadaşlar tarih konusunda bu tür e, binalara bakın, şurada bağış kutusu var. Buradan da bağış yapabilirsiniz. Hadi girelim. Evet, şu an içerideyiz. İnsanlar namaz kılıyor. Çok da rahatsız etmeyelim. Gerçekten tarih kokuyor.
Dediğim gibi bu tür mekanlara ilgiliyseniz mutlaka gelin. Adana Yağ Camii. Evet. Dışarıya çıkıyoruz. Yardım etmek isteyenler için de dediğim gibi burada Yağ Camii bağış kutusu var. Hemen şu şekilde tekrardan. Arkadaşlar dediğim gibi içeriye girdiğiniz anda o tarihin kokusunu hissedebiliyorsunuz. Şu şekilde de burada idari bina, idari binaya da gelip daha detaylı bilgi alabilirsiniz cami hakkında. Evet arkadaşlar, Yağ Camii bu şekilde. Dediğim gibi T C Seyhan Kaymakamlığı İlçe Müftülüğü hemen girişte. Burayı da sizlere göstermiş oldum. Şu şekilde arkadaşlar biraz önce gördük abdesthanenin havalandırmaları. Şu kısım komple havalandırma. Arkadaşlar sizlere Yağ Camii'yi de göstermiş oldum. E, bu tür videolar tabii ki gelecektir. Kanalımızda çok fazla bu tür videolar yok ama bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin. Devam edelim. Evet, çıkıyoruz. Şu şekilde turşu, şalgam, hemen yanında helvalar, cezveler. Büyük saat istikamette şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde giderseniz Yağ Camii'de çıktıktan sonra büyük saati bulursunuz. Yani bu şekilde kısa bir video olsun istedik. Ee, her zaman diyoruz bu tür mekanlara ilgi duyan varsa onlara umarım faydalı olur. Evet, Yağ Camii Ramazanoğlu Vakfı'na ait olduğunu belirtiyor. Şurada arkadaşlar bakın bilgi var. Ramazanoğlu Halil Bey'in emriyle dokuz yüz altı yani bin beş yüz bir yılında camiye çevrilmiş. Daha önce burası muhtemelen evde olabilir. Ramazanoğlu Piri Paşa tarafından medrese yapılmıştır diyor. Mimarı bilinmemektedir. Evet, gördüğünüz gibi biraz önce girdik abdesthane. Burası da arkadaşlar caminin iç kısmı, şurada dış kısmı. Bu şekilde de içeride gerek yabancılar için gerek Türkler için bilgilendirme yapılmış. Evet, güzel bir cami. Şu şekilde sizlere tekrar göstermek istiyorum. Şurada da gördüğünüz gibi burada da e, suyunuzu içebilirsiniz. Gayet Adana'nın suyu içilebiliyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi sizler de bu tür yerli mekanlara e, ilgilisiniz. Gelip burada zaman geçirebilirsiniz.
Şu şekilde hemen yan tarafta da simit, ayran var. Abi ne kadar şalgamın bardağı?
Şalgamın bardağı on beş lira.
Bardak on beş lira, simit on lira, yirmi beş lira.
Simit on lira. Bir şalgam bir simit yirmi.
Burada da karnınızı doyurabilirsiniz.
Tabii ki taneli, acılı.
Abi teşekkürler. Acılı ve taneli. Abi teşekkürler.
Simit şalgam dedin mi burası.
Aynen abi. Şöyle gösterebiliriz değil mi?
Hemen dolduralım bir bardak şalgam doldur abi.
Abi çok sağ ol. Çok teşekkürler. Arzu şalgamı gelip hemen Yağ Camii'nin yanında bu mekanda.
Türkiye'nin her yerine de gönderiyoruz abi.
Evet, nakliyede, e, nakliye size ait mi oluyor abi?
Her şey, kargo, margo her şeyle gönderiyoruz.
Tamam.
Taneleri içinde, acılar yanlarında.
Simit on T L, şalgam on beş T L. Sizleri bekliyor Arzu şalgam.
İki şalgam, iki simide karnını doyurabiliyorsun burada.
Aynen abi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Bir şalgam ikram edeyim.
Abi çok sağ ol. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Arkadaşlar Yağ Camii'nin hemen yan taraflarına da bu şekilde küçük küçük dükkanlar var. Ee, insanlar buraya gelip alışveriş yapabiliyorlar bu şekilde. Hemen arka tarafına beraber bakalım. Yani e, tabii ki camilerin bu şekilde buradan da kira geliri oluyor. Camiye destek amaçlı. Bakın hemen dış tarafında sizlere çekmek istedim. Dış tarafı da dediğim gibi tarih kokuyor. Tabii ki bunlar, bu gibi yerler e, Adana'mızın ya da bu gibi yerler şehirlerin e, olmazsa olmazı. Daha fazla turist çekebiliyor bu tür yerler. Ben de dediğim gibi kanalıma bu şekilde de e, böyle bir video hazırladım. E, bilmeyen arkadaşlarımız için umarım e, mekanı tanıtmak açısından çok iyi olacaktır. Gelmek isteyenler ise e, bu tür yerlere gelip gezi yapabilirler. Gerçekten çok fazla turist gelebiliyor e, bu tür tarihi mekanlara. Bakın yapılış tarihi dahi belli değil. Hemen arka tarafta bu şekilde içe müftülük girişi de şuradan bu şekilde de arkadaşlar göstermek istedim. Evet arkadaşlar, mekanı tanıtmak bizden, gelip görmek sizden. Yağ Camii dediğim gibi e, videoyu burada bitiriyoruz. Dediğim gibi takip etmeyi ihmal etmeyin.